Kardeşim istemi, Avar kralı beni yanına çağırdı. Töles isyanını bastır bu mincim, kızımı sana veriyorum dedi. Yalancı oğlum o adam. İmkanı yok vermez lan. Biz demirci parçasıyız oğlum. Kayınbabam hakkında nasıl konuşuyorsun oğlum sen? Ya gördün mü bak, yalancı oğlum o adam. Bedavadan isyanı bastırttırdı, kızı da vermedi. Neyse ne, Avar hakimiyetine son verdim işte. Başkent Ötüken'de Türk adıyla kurulan ilk Türk devletini kurdum. Hem o şapka ne öyle lan? Hadi onu bunu bırak. Devleti ikiye böldüm. Doğuda ben varım, batıda da sen varsın istemi. Buna ikili teşkilat diyorlar. Hadi yola çık. Lan yengen örmüş oğlum işte. Neyse ben gideyim de İpek yolu ticareti için Ahunlara karşı Sasanilerle, Sasanilere karşı da Bizans'la ittifak yapayım. Buna da denge siyaseti diyorlar arkadaşlar. <laughs> Mukan Kağan olarak devletin sınırlarını bir genişlettim. Otomatik olarak en parlak dönem yaşandı. <laughs> Bizans'a ilk elçi olarak gitmek çok güzel de adımız manyak diye verdiler üstümüze pijamayı, yürüye yürüye gidiyoruz. Zemarkos, oğlum Bizans'tan Göktürklere giden ilk elçi sensin oğlum. Yolun açık olsun. Adım Tapokan. Teknoloji devi Çin'le uğraşamazsınız. Çinlileşiyoruz ve Mani dinini benimsiyorum. Hem adamlar aşıyı da buldular. Birinci Göktürk Devleti yıkıldı artık.